Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin. Şimdi biraz e, lavaş ekmeği yapalım. Göz kararı tuz. Yaklaşık bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı. Şu kadar şeker. Az bir şey maya. Maya da bir çay kaşığı. Su koymamıza gerek yok. Bir çay kaşığı. Böyle. Unumuz da bir buçuk bardak su bardağı, iki yüz milimlik su bardağı. Öyle. Suyunu bıraktım. Bu arada unumu eledim. Yani elek. Su az, biraz da su getirelim. Elek şunu eledim. Bunu da özellikle şey yapıyorum. Yani elek dedik mi?
Bir beş on dakika mayalanacak hamurumuz. Ondan sonra lavaş ekmeğimizi yapacağız. Elimde bugünlük bu leğen vardı. Dediğim gibi daha benim evde plastik çoktur gerçekten. İyi ki de bunu getirmiş. Bu da olmazsa. Burada fırın yok. Market, bir tane market var. O da çok uzak. Yürüyoruz böyle, epey cadde var. Oraya gidip yani orada alıyoruz. Ekmek şey, evet, ekmekleri markette. Buralarda fırın yok. Anlamadım. Her yer lüks binalar, her yer şey. Gerçi eski evler de var. Niye böyledir bilmiyorum yani. Arkadaşlar. Aslında <clears throat> bu biz buna biz bu ekmeğe şiliki diyoruz. Şiliki. Şiliki yani ıslak anlamına geliyor. Yani biraz yumuşak. Bizim yani biz böyle diyoruz. Allah rahmet etsin. Benim rahmetli babam. Mesela anneme derdi. Bize biraz şiliki yap. Şiliki. Öyle. Annem çok yapardı. Annem bu hamurun, biz çoktuk ya. Aslında Allah kadına da kuvvet versin. Annem mesela bu leğen dolusu yapıyordu hamur. Hatta bunu iki, iki katını yapıyordu. Yani çok ekmek, böyle taş şey vardı. Taş, ne diyorlar? Taş. Biz saç diyoruz ya, onun taştı işte. Saç ebatında böyle büyük bir şeydi. O taş ateşin üzerine veriyordu. İşte o taşı ısınınca. Küçüktüm yani, çok küçüktüm. Hemen hemen hatırlıyorum. Çok küçüktüm o zaman. altı yedi yaşlarımda hatırlıyorum, annem yapıyordu yani. Böyle hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak arkadaşlar, karıştırırsak, e, yani güzel oluyor.
Tripodum olmadığı için arkadaşlar ben işte bir elle kamerayı tutuyorum. Tek elimle de işte suyu az geldi. Aslında suyu biraz fazla bırakacaktım. Biraz to-, bu top, top böyle hamurun top olmasını ben istemiyorum. Böyle güzel olması lazım. Böyle. Kolaydır yani. Mesela bu ekmeği, e, lavaş ekmeği dün akşam baktık markette. Kaç taneydi? altı yedi tane. otuz T L'ydi. otuz muydu? otuz beş miydi? Öyle. Yani bilmiyorum. Ekmek o kadar pahalanmış. Küçücük böyle şeylerdi. Öyle yani hazır ekmek. Hazır küçücük lavaşlar böyle. Evet arkadaşlar. E, şu burada kapatayım. Çok fazla uzadı aslında. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hamurumuzun yapılışına geçiyoruz. Az bir şey yağ koyduk. Böyle. Elimiz yanmadan. Şimdi böyle elimde şöyle bir bardak var. Ben diğer elimde dört beş kepçem var ama burada yok. Olmadığı için mecburen. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Böyle. Yani biz buna şılıki diyoruz. Öyle. Kızarsın, video fazla uzamasın, bakarız. Evet, ekmeklerimiz bu kadar çıktı. Son ekmeğimiz kaldı. Son bir tane.
Size de yakın fırın yoksa, böyle ekmek alacak yeriniz yoksa, ununuz varsa böyle hamur, işte tuz, un, maya öyle. Mayasız da oluyor ama mayalı daha güzel oluyor. Maya, mayalı, mayalı hamur her zaman iyidir yani. Mideye dokunmuyor. Bu da bir püf noktası. Bilen o var ama bilmeyenler için söylüyorum. Mayalı hamur her zaman iyidir yani. Midenize dokunmuyor. Öyle arkadaşlar. Bu arada videomuz da biraz yükseldi. Yani yapacak bir şey yok. Zaten hepsini izlemiyorlar. Böyle oldu arkadaşlar. Ekmeğimiz böyle. Şılıki ekmeğimiz böyle oldu. Böyle. Evet arkadaşlar. iki üç kere alt üst yapıyoruz. Güzel şey olsun. Ben hamur sevmiyorum. Hamur şey dokunmasın arkadaşlar. Böyle bu arada şöyle bir tane şey yapalım. Dürüm yapalım. Tavuk dönerimiz vardı. Böyle. Yani bir elle kamera tutuyorum arkadaşlar. Bir elle hamur yapıyoruz. Böyle zor oluyor. Şu olsun güzel yani böyle. Yani isteyen her şeyi bırakabilir. Soğan, jülyen doğranmış soğan bırakabilirsiniz. Peynirli yapabilirsiniz. Peynir. Yani böyle ekmeğiniz varsa biraz, bir dakika. Bir elim kamerada, bir elim. Şu ekmeğim de oldu. Şaşırmaz, hamurlanmaz. Evet arkadaşlar, böyle durumumuz böyle oldu.
Böyle. Burası çok uzak. Ben burada mahsur kaldım. Bir dakika. Arkadaşlar yapacak bir şey yok böyle. Bir dakika. Elim kamera gitti. Yani gerçekten tripod olmadı mı zor oluyor arkadaşlar. Böyle oldu durumumuz. Güzeldir yani. Şöyle bu kadar da kaldı. Yani insanın kendi elle yaptığı şey ekmek hem bereketli oluyor arkadaşlar böyle. Hem de bu böyle oldu. Böyle arkadaşlar. Böyle oldu dürümümüz, ekmeğimiz, e, şılıki ekmek. Yani her şekilde yiyebilirsiniz. E, çocuğunuz sarıyla istiyorsa çikolata sürebilirsiniz. Dürüm yapıp verebilirsiniz. Böyle işte dürüm, tavuk dönerimiz vardı. Böyle arkadaşlar. Böyle yani güzel oldu. Evet arkadaşlar böyle. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Herkesin ellerine sağlık. Tavuk dönerimiz var orada. Yani biraz daha şey yapacağız. Böyle. Yapan yani herkese afiyet olsun. Herkese ellerine sağlık. Video biraz uzadı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekerle hem kamera tutuyorum, hem ek, ek, e, hamur yaptım, hem ekmek yaptım. Ay konuşamadım. Afiyet olsun. Yapan herkese iyi günler. Hoşça kalın.